İstanbul'da Milli Eğitim'de bakan müşaviri olarak görev yapan Dursun Ali Taşcı hocamızın hatırası. 28 Şubat sürecinde arkadaşlar bir ilimizde Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yapıyor. Bir ilimizde de Doğu Anadolu'da 10 tane memur statüsünde eleman alınacak o müdürlüğe ait. Fakat ciddi bir müracaat var. 500 civarında. 4 tane il müdürü görevlendirilmiş. Bunlardan bir tanesi de Dursun Ali Taşcı hocamız. İlimize gittik diyor. İkindi ezanı okununca yetişemeyeceğiz camiye. Bari üstümüzü başımızı değiştirelim otelde. Rahat rahat tarihi bir mekanda kılarız diye düşündü. Bize de bir arkadaş rehberlik ediyor diyor. Gittik, üstümüzü başımızı değiştirdik. Rehberlik eden arkadaşa sorduk. Kardeş, burada şehrin tarihi bir camisi var mı? Filanca cami var ama şehrin biraz kenarında. Olsun demiş, orada kılalım. Biz diyor 4 arkadaş bir de rehber arkadaş gittik o camiye. Abdestimiz de yok. Cemaat dağılmış. Şadırvanda bir abdest alalım diye geçtik diyor. Tam abdest alırken ayağımı yıkayacağım. Şırak diye birisi takunya bıraktı diyor. Bir anda ürperdim. Yanımdaki karaltının olduğu yere dönüp bir baktım ki diyor, genç bir delikanlı. Mütebessim, affedersiniz beyim diyor. Namaz kılana hizmet etmek Rabbimin hoşuna gider diye size yardımcı olayım dedim. Herhalde yabancıya benziyorsunuz. Ama beceremedim, kabalığımı bağışlayın diyor. Ana, bu dönemde bu kadar kibar, centilmen, beyefendi hem de hassas bir delikanlı. Adın ne senin demiş Dursun Ali Hocam. Bilal. Bilal, ne iş yaparsın oğlum? Efendi diyor, henüz bir işim yok ama Allah nasip ederse yakında bir işe gireceğim. Hayırdır Bilal, ne işine gireceksin? Efendim inşaatta mı çalışacaksın, sanayide mi çalışacaksın? Hani akıl hemen oralara gidiyor. Yok yok diyor efendi diyor. Allah nasip ederse diyor, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü sınav açtı. Oraya gireceğim deyince ben bir anda koptum diyor. Allah Allah. Peki Bilal, referansın kim? Bir öksüzün, yetimin referansı kim olur? Referansım Allah Celle Celaluhu diyor. Referansım Allah deyince benim elimin ayağım bağı çözüldü diyor. Ne diyeceğim, nereden başlayacağım? Fena halde şoklandım. Gözümden sicim gibi yaşlar süzülüyor. Bir taraftan Bilal çakmasın diye elimi yüzümü ıslatıyorum. Abdeste devam ediyormuş gibi. Meraktan da çatlıyorum. Peki Bilal, evli misin, bekar mısın oğlum demiş. Efendi diyor, henüz sözlüyüm. Allah nasip ederse işe girdikten sonra da düğünü yapacağım. Oğlum bu dönemde işsiz, güçsüz hem de yetim ve öksüz bir adama kim kız verir? Efendi diyor, kayınpeder olacak adam şakadan Müslüman değil. Yavrucuğum, rezzak olan Allah'tır dedi, bana kızını sözledi diyor. Uy, hocamız Karadenizli. Uşağım diyor, bu dönemde böyle kayınpederler de var mı? Neyse, Bilal'i biz diyor uğurladık, efendim abdesti tamamladık ama hepimiz kopmuşuz diyor. Karar verdik. Eğer Bilal yazılıyı kazandıysa kesin işe alacağız. Namazımızı kıldık. Ertesi günü efendim yazılı sonuçlarını kontrol ettik ki 50 tane kazanan arasında yazılıyı Bilal de var içlerinde. Oh, gönlümüz rahatladı. Şimdi isim sırasına göre mülakata alıyoruz diyor.
Sıra geldi Bilal'e. Bilal oturdu karşıdaki yerine. Biz 4 tane il müdürü kravatları taktık, takım elbiseler filan. Bilal başını eğdi önüne, dudaklar pısır pısır bir şeyler söylüyor. Anladım ki diyor Bilal dilekçeyi Rabbine sunuyor. Bilal'in dudaklarının kımıldamasının bitmesini bekledik. Bilal'in dudaklarının kımıldaması bitince Dursun Ali Hoca Karadeniz'de dayanamaz. Bilal tanıdın mı bizi diyor. Bilal tanıdın mı bizi deyince Bilal şöyle kafayı kaldırdı. Bilal'le göz göze geldik diyor. Bilal'le göz göze geldik. Bu defa Bilal başladı ağlamaya. Oğlum niye ağlıyorsun? Efendi diyor, ben dilekçeyi Rabbime sunmuştum. Ondan başkasından bir şey beklemiyorum. Sırrımın ifşa olmasından dolayı, mahcubiyetimden dolayı ağlıyorum diyor. Bilal oğlum sen nesin, in misin, cin misin, nereden geldin, öldüreceksin bizi. Sen nasıl bu hale geldin? Efendi diyor, bende bir marifet yok. Varsa bir güzellik anacığımın eseridir diyor. Anacığım hep şunu söyler bize, kendimi bildim bileli. Oğlum Bilal'im aç kal, susuz kal ama asla haram yeme yavrucum der. Ben size çok sıkıntılar çektim ama haram lokma yedirmedim der. Varsa bir güzellik anacığımın eseridir diyor. Hadi git yavrum. Allah işini de aşını da mübarek etsin. Git dedik diyor. Bilal işi aldık ama hayatımızda zor kurtardık. Kardeşler, demek hala Bilaller var aramızda. Bilaller olduğu için Allah hala bize rahmetini gönderiyor. Bilmiyorum ki bu akşam Allah hangi Bilal için aranızda misafir etti bu akşam.